Kanal 7'nin sevilen dizisi Yemin yurt dışında da reyting rekorları kırıyor. Yemin 2021 yılında yurt dışında yayınlanan Türk dizileri arasında en çok izlenen yapım oldu.
Kanal 7'nin sevilen dizisi Yemin, uluslararası alanda da büyük başarı kazandı. Yemin, yurt dışında en çok reyting alan Türk dizisi oldu.
Yarış yok diye babana söz vermiştin.
Sözümde duruyorum anne. Araba yarışı yapmadım. Motosiklet yarışıydı.
Glance Media Meter 2021 yılı raporuna göre 11 ülkede 23 farklı Türk dizisi 37 kez en çok izlenen ilk 10 program arasına girdi. Yemin dizisi Fas'ta aldığı 26.3 reyting ve 68.7 izlenim payıyla bu listede zirveye yerleşti.
Hikmet dayım anlayışlı insandır. Yani onun istediği tek şey oğlunun mutlu olması. Eğer konuşsaydınız...
Bizim konuşmamız fayda etmez. Hikmet amca karar vermiş bir kere.
Başarısını aldığı reytinglerle ortaya koyan Yemin, Fas dışında Bosna Hersek'te de 9.3 reyting ve 17.8 paya ulaşarak en çok izlenen Türk dizisi unvanını aldı.
Hani az kalmıştı? Hani neredeyse gelmek üzereydik?
Evet. Az kaldı. Birazdan yanında olacağız.
Kemal.
Kanal 7'de yayınlanan ve yurt dışı dağıtımını Ecorights'ın yaptığı Yemin dizisi 57 ülkede izleyiciyle buluşuyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.